Senin ne kadar acayip bir sinirin varmış ya. Vallahi şaşırdım kaldım ha. Yok böyle beni ıslak bezlerle silmeler, gömleğimi yakmalar falan. Can güvenlim yok, korkuyorum senden vallahi.
Senin arvadın yüzündendi. O benim sinirlerimi harap eləyib. Ben aslında ipek gibi, melek gibi bir kızım.
Aman aman meleğe bak ya. <laughs> Ama ipek gibiymiş. Yok sen ipek böceğisin. Böyle kozanın içinden çıkan güzel güzel. Yahu senin içindeki canavar çıktı ortaya kardeşim. Vallahi korkuttun beni.
Ben açaram.
E sen açaran tabii yani. Ben açacak değilim yani.
Kemal! Büyük bir sıkıntı var, gel buraya.
Dur, tahmin edeyim aşkım. Kuaförün her zamanki Meg Ryan sarısını tutturamadı ve Demet Akalın sarısı yaptı saçlarını. Sen de sosyeteye rezil oldun. Değil mi?
Ay gıdıkla da güleyim bari. Kemal, gerçekten ciddi bir derdim var diyorum. Bu derdin çözümü de sende.
Hayatım ne oluyor? Korkutma beni, hayırdır?
Annemin temizlikçisi hasta olmuş. Bizim eve bugün temizlikçi lazım. Ben de düşündüm, taşındım. Seni şu Cazibe bacıyı alayım ben bizim eve götüreyim. Bu güzel, güzelce temizlesin şöyle evi.
Olmaz. Olmaz. Hayatta olmaz. Olmaz. Katiyetle. Asla olmaz.
Nedenmiş o Kemal? İncileri mi dökülüyor Cazibe bacının?
Olmaz, olabilemez. Ben o kızı evde keserem. Kanına gelten eyleyebilirim ifritenin.
Cazibe. Yalvarırım sana. Ayağının altını öperim. Ayak parmak aralarını temizlerim. Yalvarırım şu işi hallet be. Hadi be, bir kere be, bir gününe be.
Sen onu mənlə pul karşılığı evlenmeden evvel düşünecektin Kemal Efendi.
Doğru. Doğru, ben bir eşeğim. Hatta eşeğin en önde gideniyim, tur bindireniyim. Hadi bir günlüğüne be, bir gününe yap şunu be. Ha?
Vallahi bilmirəm. Psikolojim pek öyle özünde değildir.
Başlatma özüne, psikolojine. Vallahi atacağım şimdi kafaya. Psikopata bağlatma bana.
Çüş! Yavaş gel dana!
Danayım ben de, ben danayım. Ben de öküzüm de, bütün büyükbaş hayvanlar benim.
Öküzsün de.
Hepsi benim.
Çabuk.
Kabutum da, ben kabut oldum bak. Çok özür dilerim, tamam. Bak benim de kafa bir anda gitti geldi, kusura bakma. Ben de yani normal bir adam değilim. Bak nelerle uğraşıyorum ya. Bak Simge kıllanırsa gider babasına her şeyi anlatır. Ondan sonra babası beni işten kovar. İşten kovduktan sonra ben işsiz kalırım, deliririm. Hem seni hem kendimi yakarım. Vallahi benzin döker yakarım ikimizi de.
Eh, madem bu kadar köşeye sıkıştın,
Evet, çok sıkışmışım. Köşeye sıkışmışım be Cazibe be. İyisin sen be Cazibe be. Git şöyle bir gününe yalap şap üstten şöyle bir toz al. Gönülleri olsun yeter ha.
Mənə yaxşı sözler söylemek için bu kadar köşeye sıkışmış olman ne acıdır. Ama yaxşı yaxşı, elə bilirəm. Mən sənin için sevdiğinin hizmetçisi de olabilirim. Yaxşı.
Büyüksün sen ya. Vallahi büyüksün. Yalnız bana bak. Dikkat et sakın çaktırma ha orada ne olduğunu, tamam mı? Hani böyle yap.
Mən vazgeçtim.
Ha geçme. Kaputam ben. Ben kaputam. Hayvanım. Kaputam. Özür dilerim. Ayak parmak aralarım. Temizlerim. Ayaklarını yıkarım. E, kaputam ben. Simgeciğim ben e, Cazibe e, bacıyla konuştum. Kendisi bir gününe yardım etmeye karar verdi sağ olsun. Bir gün ama sadece bir gün.
Çok teşekkürler aşkım. Çok iyi oldu bu. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Ben Cazibe bacıyı da alayım, bir alışverişe gideyim, oradan da eve gideriz.
Yok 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 hayatım sen e, programını hiç bozma. Ben e, Cazibe'yi, e, Cazibe bacıyı işe giderken bırakırım ya.
E bana uyar, fark etmez. O zaman görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Ağrı var.
Mən bu iti görünce kaşınıram.
Korkma aşılı o aşılı hiçbir şey olmaz.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.